Ve yine güzel bir gün ve güzel bir savaş. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi pijamaskeliler var. Burada pijamaskelilerden baykuş kızımız var. Ondan sonra kedi çocuğumuz var. Ve kertenkelemiz var arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz bin kişilik pijamaskeli ordusu karşısındaki dev pirana bitkilerine karşı kapışacak. Bakın arkadaşlar, pirana bitkileri hazır burada bekliyor. Bakalım bu maçın kazananı kim olacak? Hadi bakayım şöyle güzel bir beğeni atın. Kanala abone değilsek abone olalım ve bildirim zilini açalım. Savaşı başlattım arkadaşlar. Pirana bitkilerini saldım. Pirana bitkileri bakalım pijamaskelileri yenecek mi? Evet, bunlar ısırıyor abicim. Çok fena ısırır. Evet, baykuş kız hemen geldi, pirana bitkisine saldırdı. Evet, çok güzel dövüşüyor. Ortada da kedi çocuk. Tam tamına bin tane pirana bitkisi var arkadaşlar. Burada da bakıyoruz. Gekko'muz ne halde? Abi ölüyor mu? Yerdekiler ne? Ha ya tamam, Gekko değilmiş. Ben de şey sandım yani. Ee, bu bitkiler bunları yiyor. Eğer bitki e, bizim pijama maskeleri yenemezse bitkilerin sayısını çoğaltacağız arkadaşlar. Daha fazla koyacağız. Evet, pirana bitkisinden umutluydum ama pirana bitkisi e, cacık çıktı. Pirana bitkisine takviye güçler koyalım arkadaşlar. Ne yapalım biliyor musunuz? Pirana bitkisi ve zombiler bir olsun. Bizim pijama maskelilere saldırsınlar. Şu anda pijamaskeliler bakıyorum. Bütün pirana bitkilerinin işini bitirdiler. Mükemmel bir savaş, mükemmel bir aksiyon, harika bir dövüş. Evet, pirana bitkileri yalan oldu. Pijamaskeliler kazandı. Şimdi pirana bitkilerinin sayısını arttıralım ve biraz da zombi koyalım. Dostlarım, görmüş olduğunuz gibi tam tamına on bin kişilik pirana bitkileri ve zombi ordusu var. Bakın aralarda zombileri serpiştirdim. Tamam mı? Pirana bitkisi ve zombiler pijama maskelilere karşı savaşı başlattım. Pijamaskeliler geliyor. Akın akın geliyorlar. Mükemmel bir savaş olacak bence. Arkadaşlar tam bine on bin. Pirana bitkileri geldi. Evet, hemen ısırmaya başladı. Burada baykuş kız yumruklarını konuşturuyor. Kedi çocuk pençelerini konuşturuyor. Gekko ise kuyruğunu mu konuşturuyor diyelim. Kuyruğuyla mı vuruyor? Ne yapıyor bu, anlamadım. Evet, Gekko'nun özelliğini bilenler bir yorumlara yazsın yani kertenkeleyi. Şimdi zombiler geliyor. Efsane zombiler saldırıya geçtiler. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şu anda pirana bitkisi e, ölüyor. Zombiler geldi. Yalnız var ya, pijama maskelilerden ölen var mı? Aha evet. Bakın baykuş kızlardan biri ölmüş. Başka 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 yok. Başka yok. Evet, şu ana kadar güzel gidiyorlar. Zombiler geldi arkadaşlar. Tehlikeli zombiler ve pirana bitkileri pijama maskelilere karşı. Pijamaskeliler çetin bir savaş veriyor şu anda. Çetin bir savaş veriyorlar. Bakalım burada ne olacak. Bu arada Sonic'le de dövüştürebilirim arkadaşlar. Pijamaskelileri bir de Sonic'le dövüştüreyim ya, değil mi? Şu anda pijama maskelerimiz ee, burada etçil bitkimize karşı mücadele veriyor ama abi bir dakika, şöyle yukarıdan bakalım.
Evet arkadaşlar, bakın pijamaskeli ordumuz şimdi saldırıya geçiyor. Ama şuradaki kedi çocuk öldü. Eyvah, pirana bitkileri yemeye başladı. Zombiler de yemeye başladı. Bakalım pijamaskeliler bu devasa e, orduyu yenebilecek mi arkadaşlar? Devasa orduyu yenebilecek mi? Şu anda pijamaskelilerin ilerleyişini görüyoruz. Kertenkele, baykuş kız hepsi kol kola vermiş. Bu zombilerle dolu bitki ordusunu yok ediyorlar. Bakın bu kanattan saldırıya geçtiler. Burayı kapattılar. Büyük ihtimalle buradan hızlıca ilerlemeyi düşünüyorlar. Bakalım alabilecekler mi maçı? Evet, şu ana kadar güzel gittiler. Ve bir dakika. Burada ne oluyor? Abi bitki yiyenler arkadan saldırmaya çalışıyor. Eyvah eyvah, bakın burada bir tane zombi var. Allah, tipe bak. Evet, zombiler. Zombiler ve bitkiler yalan oldu. Tam tamına on bin kişilik zombi ve bitki ordusu. Arkadaşlar pijamaskelilerden çok fazla da düşen varmış. Bakın burada kedi çocuklar falan var. Bir iki tane daha kedi çocuk görüyorum. Evet. Neyse, sonuç itibariyle maçı süper kahramanlarımız alacak gibi duruyor. Ve mükemmel karşılaşmanın mükemmel zaferi arkadaşlar pijamaskelilerin oldu. Şimdi pijamaskelilerin karşısına sadece ama sadece on tane e, Sonic koyacağım. Bakalım ne olacak. Dostlarım yine on bin kişilik pijamaskeli ordumuz var. Görmüş olduğunuz gibi hepsi yerinde duruyor. Karşında da sadece on tane Sonic var. Bakalım on tane Sonic'in işini bitirebilecekler mi? Sonic'leri bilerek on tane yaptım çünkü çok güçlüler arkadaşlar. Sonic bir daldı mı bakın girip geçiyor hemen aradan. Tak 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 tak. Bakın hemen deviriyor. Şurada da Sonic var. Bakayım pijama maskelerden kaç tane indirecek. Abi Sonic'ler çok hızlı arkadaşlar. Oy, ortaya dalmış ama ölüyorlar. Evet. Olmadı abi, bunu saymam. Ee, bunu saymam. Ne yapacağız? Sonic'lerin sayısını bir arttıralım. yüz yapalım abi. Evet arkadaşlar, bu sefer bir şeyi arttırdık, tamam mı? Sonic'imizi bir yüze çıkardım, bakalım şimdi ne olacak? bin tane pijamaskeliye karşı kapışacaklar. Ve Sonic'ler hızlı bir şekilde geldiler. Bakın görüyor musunuz? Pijamaskelilerin işini bitiriyorlar. Demek ki biraz fazla koyunca bakın arkadaşlar bin tane pijamaskeli var. Sadece yüz tane Sonic var. Sonic'ten ölen var mı? Abi mavilerin içinde gözükmüyor. Sonic'ten ölen yok. Evet, ölen varmış. Bakın burada bir tane ölmüş. Yalnız kertenkele çocuk sanki daha güçlü geldi bana. Niyeyse çok fazla indiriyor Sonic'leri. Ve Sonic'ler buradan hemen e, baykuş kız da kedi çocuğa saldırıyor. İlerlemeye devam edecekler mi? Yoksa bakıyoruz. Ve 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 pijamaskeliler Sonic'in karşısında yere seriliyorlar arkadaşlar. Yere seriliyorlar. Bakalım Ne olacak? Son anda belki bir şeyler olabilir diyeceğim de. Yok abicim yok. Evet. Son anda bir şey olur diye düşündüm. Maalesef olmadı arkadaşlar. Bu maçı Sonic kazandı. Sonic çok güçlü çünkü. Şimdi pijamaskeliler bunları yenildi. Bir sonraki bölümde kimle kimi kapıştırayım yazın yorumlara. Şimdi Sonic'le küçük bir maç yapalım. Araba yarışı. Evet arkadaşlar, şimdi Sonic'le Çin'de yarışacağız arkadaşlar. Efsane bir yerdeyiz. Ormandan geçeceğiz. Çin saraylarını göreceğiz ve bir sürü de rakibimiz var. Ve hepsi Disney karakteri. Şimdi bir yardıralım bakalım. Silahlar var mı? Ben şuradan gideceğim. Evet. Mükemmel. Al bakayım roketimi. Canım. Hemen roketi yersin. Evet. Uy, bu araba niye yavaşladı? Ha, bunlar bir dakika. Bir dakika. Şey olduk. Tamam, bot olduk. Tamam, güzel. Uy, bu ne be? Nereye gidiyorum? Ay. Şu öndekini vurabilir miyim? Vurdum vallahi billahi. Evet. Evet, aldım abi. Ne aldık? Şimdi şu. Hoppa! Öndeki maymuncuğu da vurdum. Arkama bakıyorum. Arkamdakinde fena bir silah var arkadaşlar. Fena güdümlü bir silah var. Hemen şuradan kaçalım biz. Şu hızlandırmayı alayım ben. Yapıştır. Yapıştır. Yola çık. Oo, arabaya dönüş. Arkadaşlar şu anda birinci miyim ben? Yok, birinci değilim. Hemen arkamdalar ama ben farklı bir yol tercih ettim. Şimdi silah bulmam lazım benim, silah. Evet, Çin saraylarının orada kapışırken bu araba niye yavaşladı? Abi merdivenlerden çıkıyoruz ya, sıkıntı. Evet, güzel. Şimdi ay, sen göreceksin maymun. Sen şunu bir al bakayım. Evet. Maymuncuğu havaya uçurdum. Şöyle güzel bir roketle daha vurdum onu. Evet, arkama da şey açtım arkadaşlar. Bu eldiveni açınca tamam mı? Vuramıyorlar. Arkadan gelen her türlü tehlikeye karşı güvenlikliyim. Hoppa. Ne oldu şekerim? Demek futbol menajerisin sen ha. Oy, geldim. Geldim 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 geldim. Tam ensendeyim. Şimdi senin ense köküne patlatacağım. Birinci miyim? Harika. Harika harika harika. Nerede bu adam? Ay, alamadık ya. Alamadık silahı. Adam arkamda bana sıkabilir her an. Bakıyorum. Tamam bak, uyanık bilerek arkama geçmeye çalışıyor. İkinci turdayız. Bak roket fırlattı. Al sen şu roketi. Vurdun mu? Vuramadım galiba. Açıl susam açıl. Tekte mi olacağız gene? Güzel. Arabam dönüştü babacığım. Arabam dönüştü. Oy. Atamadım be. Kartoplarını atamadım. O ne lan? O ne? Ortada heykel var. Şöyle yapacağım bak. Attım abi arkaya. Uzaktan kumandalı robotumu. Arkadaki kekliği vuralım bir. Hemen bir yandan da arkaya bakalım. Evet. Futbol menajerini geçmem lazım. Bu adam çok cevvale benzer. Hop. Ay, neyi çarptım ya? Taşa mı? Baltayı taşa vurduk gençler. Güzel ilerliyoruz. Hadi bakayım. Oyun efsane arkadaşlar. Oyunun ismini soranlar olursa yorumlara yazacağım. Anam çime. Ya çime basma arkadaş. Adam arkamda ya. Öf.
Neyse şu eldiveni açayım ben. Abicim tamam mı? O beni vuramaz. Ha, vuramadı çakal. Sen şu şeyi al bakayım, kirpi balığını. Evet, adamın elinde kartopları var. Hoppa, bir tane daha kirpi balığı bıraktım. Oha, benim kirpi balığına çarptı galiba. Abi bir tane daha verdi. Buraya da bırak. Oh! Kirpi balığını öyle bir yere koymuşum ki. Tövbe geçemezler buradan. Evet, güzel bir uçuş daha geldi Sonic'ciğimden. Şu anda son turda mıyız? Burada ne var? Oo, bayılırım. Al sana kirpi balığı. Oh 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 oh. Birinciyiz arkadaşlar. Hoppa! Son anda arılara vurayım dedim de vuramadım. Neyse, arılardan sıyrıldık. Adam arı fırlattı bana. O zaman ben de arkaya doğru şöyle bir tane hortum fırlatayım. Artık son turdayız galiba. Ve birinci olmak için oy kirpi balığı. Hemen şu bulunduğum yere bırakacağım. Oraya kesinlikle düşecekler arkadaşlar. Bu, bu da heykel de yani. Abicim bir tane daha arkaya şu şeyden atayım. Oh, benim arkamdaki futbol menajeri olan arkadaş şu anda sürünüyor. Bana yetişemedi bile. Hemen şuradan kıvrılalım. Yapıştır. Şu paracığı da al. Harika. Oyunun birincisiyiz arkadaşlar. Sanırım bu maçı da başarıyla aldık. Evet, ilerliyorum. Devam, devam, devam. Merdivenden çıkalım. Finish bölgesine gidelim artık. Oy, şık unutuyorum çimenleri ya. Çimenleri hep unutuyorum. Ay Allah'ım yarabbim, alamadım. Tüh, silahlar alamadık. Ama adam tam... Aa, yine alamadım. Oğlum adam tam arkamda ya. Üç tane silah geçtim ha. Şu kirpiyi bırak. Evet. O kirpi ha, tamam, yetişemez bana. Bitti arkadaşlar, bana yetişemez. Bu saatten sonra beni rüyasında görür arkamdaki eleman. Tam arkamda bir kişi var arkadaşlar. Bayağı da güçlü bir rakibe benziyor. Ve ama ben maçı bitiriyorum. Artık maç biter babacığım. Olay budur. Şöyle at abi. Alalım şunu. Bunu da gönder arkaya. Evet. Maçı bitirdik ve şampiyon Sonic. Her zaman her yerde. Haydi bakayım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.